Evet, ben Ali İpram. Eğitimlere Almanya'da katılıyorum. Benim ilk PIKI eğitimim 2008'de tanışmam oldu. Sonra bir süre ara verdim ve bir yıl önce tekrar başladım. İlkini tekrar aldım ve devam ettim. Pikiler benim için neydi? Neyi tanıdım? Bugüne kadar bilim insanlarının araştırdığı beynimizin en çok kullanılan %8'i şu anda %10'lara çıktı diye söyleniyor. Burada da öğrendiğim pikiler bedenin bilgeliğinin ne kadar az kullanıldığını öğrendik ve derin ne kadar derin olduğunu ve ne kadar çok kullanırsak bizim için neler yapabileceğimizi gördük. Bu vücudumuzun, bedenimizin bir bilimsel araştırmasının kanıtı gibi benim için ve bütün sağlığımın fiziksel olarak benim elimde olduğunun, bu benim bedenimin bilgeliğinin içinde olduğunu, bunu öğretti bana. Bu kadar değerli, şu anda dünyada hiçbir yerde olmayan bir eğitimin aldığım için ve bu son bugün aldığımız eğitimin de taçlandırdığımız için başta bu eğitimi hazırlayıp sunan Nil'e ve yardım bize buradaki destekleri için Saim ve Ömer'e şükranlarımı sunuyorum. Ve bunun için buraya katıldığım için başta kendimi ve herkese alkışlıyorum.
Evet.